Avrupa kulüpleri, yeni sezon için kadrolarını güçlendirmeye başladı. İşte şimdiye kadar yapılan transferler. Benjamin S E S K O L E I P Z I G. Slovenyalı futbolcu Benjamin Sesko, sözleşmesini R B Leipzig ile Haziran iki bin yirmi dokuza kadar uzatan sözleşmeye imzayı attı. Boateng S A L E R N I T A N A büyüktür L A S K. Bayern Münih'in efsane futbolcularından Jerome Boateng, Salernitana ile sözleşmesinin bitmesi sonrası Bundesliga ekibine transfer oldu. K Y L I A N M B A P P E Real M A D R I D. Real Madrid, uzun süredir transfer etmek istediği Mbappe transferinde mutlu sona ulaştı ve P S G'ye bonservis ödemeden transfer etti. Oyuncu ile beş yıllık sözleşme imzalandı. A N G E L I N O Roma. Roma, eski Galatasaraylı futbolcu Angelino'nun bonservisini aldı ve beş milyon euroya transfer gerçekleşti. Enes Ünal Getafe tire büyüktür B O U R N E M O U T H. Milli futbolcu Enes Ünal, sezon başında Bournemouth'a kiralanmıştı. İngiliz ekibi, Enes Ünal'ın bonservisini aldı ve dört yıllık sözleşme imzalandı. O M A R I F O R S O N Manchester U N I T E D tire büyüktür M O N Z A. Manchester United'ın altyapısından çıkan Omari Forson, İtalyan ekibi Monza ile iki bin yirmi sekiz yılına kadar sözleşme imzaladı. A D A R A B I O Y O Fulham tire büyüktür Chelsea. İngiltere Premier Lig ekibi Chelsea, Fulham ile sözleşmesi biten İngiliz defans oyuncusu Tosin Adarabioyo ile dört yıllık sözleşme imzaladı.